Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Arkamda Landini'nin en güçlü bahçe traktörü var şu anda arkamda arkadaşlardan sonra. Rex dört nokta yüz yirmi G T F serisi var bunların. G var, bir de G B serisi var arkadaşlar. G, F serisi zaten New Holland'ın Junior'ı gibi düşünün. Ee, G serisi dar, alçak, bağcılık için. G B serisi de buralarda e, Türkiye'ye gelmiyor. Onlar da daha geniş meyvecilik anlamında. Bu da G T serisi de meyveci anlamında arkadaşlar. Şimdi bu traktörün donanımlarıyla beraber bir incelemesini yapalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Deutz Agri'nin e, motorunu taşıyor. dört silindirli. Beygir gücü yüz dört beygir minimum, yüz on iki beygir maksimum. Yani o, e, elektronik olarak kendini yüz dört ile yüz on iki arasında dengeliyor kendisini bu motor. Ee, evet, Deutz motoru var. otuz iki ileri otuz iki geri şanzımana sahip birçok varyasyonu var ama bu varyasyon otuz iki ileri otuz iki geri buçuklu power shift şanzımanlı, L D viraj power shift ve tork konvertör, e, hidrolik kavrama var. Yani debriyajsız ileri geri shuttle mevcut arkadaşlar bu traktörde. Neyse, o, onlardan önce motor verilerinden devam edelim. yüz on iki beygir dedik. dört yüz yirmi Newton metre tork sunuyor. iki nokta dokuz litrelik bu motorla ve bu torku bin beş yüz devirde sunuyor. Şöyle bir yandan tasarımın güzeline bakalım, bir yandan konuşalım. Ee, sekiz valve, on altı valve yok bunlarda. sekiz valve, her silindirde iki piston sibop var. O şekilde verilmiş. Şöyle B K T lastiklere bakarak. Şimdi kamu rail olduğu için arkadaşlar yüzde yirmi beş tork rezervini yükseltiyor bu traktör. Şöyle deposuna bakalım. Deposunun arkadaşlar dolum ağzı şurada. Burada dolum ağzı. Ee, nasıl söyleyeyim? Bunların G T serisinin önceki F serisi, G serisi ve G B serisi altmış beş litre yakıt tank kapasitesi var. Bu G T serisinde ise yetmiş beş litre yakıt tank kapasitesi var. Ayrıca bunda S C R de eklenmiş AdBlue sistemi var. Onun da tankı kapasitesi yedi buçuk litre. Tank kapasitesi var. Şöyle bir yandan bakalım. Şimdi lastiklerin yirmi inçtir değil mi? Evet. üç yüze yetmiş yirmi inç ön lastik ebatı var. Arka dört yüz yirmiye yetmiş yirmi sekiz inçte arka lastik ebatı var. Bu ebatlar gayet yeterli. Alt açıklığını görüyorsunuz. Yani sınırlarda yeterli bu ebatlar. Bunun daha güçlü mesela yirmi dört jantını tavsiye etmem bu traktör için. Onu söyleyebilirim sadece. Şimdi arkaya doğru geçelim. Kuyruk mili çalıştırma durdurma düğmesi burada koyulmuş, eklenmiş.
Evet, arka tarafa geldik. Şimdi arkadaşlar burada piston gördüğünüz an, piston görmediyseniz üç bin litre, üç bin kilogram kaldırması kapasitesi var. Eğer piston gördüğünüz anda üç bin dört yüz kilogram kaldırma kapasitesini bu motor e, kabul ediyordur, destekliyordur, imzasını atıyordur arkadaşlar altına. Şimdi Landini'nin arkasından devam ediyoruz. Pistonlu orta kol vermiş Landini. dört çıkış var. Aslında var ya. Şu sağda da pistonlu bir kol verilmiş. Bunları sabitlemişler buradan çıkışı. Normalde bu çıkış sekiz tane diye düşünebilirsiniz. Geriye de ne kalıyor? E, iki tane de iki, iki çıkış ayrı kalıyor. Yeterli gelir böyle. sekiz çıkış. Sağ kol alıyor pistonun birini, birini orta kol alıyor. İki tane de boşa kalıyor. Böyle yeterli gelir. Piston asansör çekimiz var. Düz çeki var. Kuyruk milini görüyorsunuz. Bunlar da e, beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi, bin, bin ekonomi. dört kuyruk mili vitesi de elde edebiliyorsunuz. Bazıları opsiyon olarak, bazıları standart olarak. Bunların dördünü de elde edebilirsiniz bu traktör için. Şöyle saç, şöyle plastik yapılmış ama görsel olarak güzel. Çalışma lambası küçük tutulmuş.
L E D olduğu için yetiyor.
Evet, yeter kesinlikle.
Bu kuyruk milini
Kuyruk milini durdurup çalıştırma düğmemiz değil mi abicim? Hassasiyeti orta koldan alıyor. Sistemi, hassasiyet sistemi orta koldan alıyor. En az aldığı nokta üstteki delik, en fazla hassasiyetin olduğu noktada en alttaki delik üç noktalı bağlantı noktasından. Bunu e, deponun girişini çok güzel yapmışlar. Soldan vermişler. Buradan arka ekipmanı operatör görsün. Buradan hepsini görsün diye. Kurt ağzında söylemeden geçmek istemiyorum. Kurt ağzı sistemde de kaldırma kolu verilmiş. Kollar da kalın kalın. Yan gergeler de çok kalın. Evet, hadi bakalım. Şimdi içine doğru binelim. Egzozu partikül filtresinden sonra egzoz korumayla beraber şöyle düz olarak buraya doğru veriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şaftı içine gömmüşler. Bakıyorum evet. E, yağ karterini, motor yağ karterini içinden ağrı gömmüşler şaftı. Ön çekerin şaftını. E, ve görünmüyor. Hadi bakalım şuradan girelim. Basamaktan. Sonra geniş bir alan karşılıyor bizi. Hatta içine tam oturmadan şöyle bir bakalım. El frenimiz beş kırk beş kırk ekonomi ayarlayabildiğimiz buradan kollar. E, vitesini ayarlayabildiğimiz. Şurada bir tutamaç yapılmış. Deliksiz. Tasarım olarak güzel. Hadi bakalım binelim içine oturalım. Evet. İrice bir ön bölüm var. İster istemez şu aşağı yukarı yüz on beygirden fazla bir motor hacim var burada. Beygir güç üreten bir motor var. İster istemez büyük hacim oluyor ama hacmi de güzel. iki nokta dokuz litrelik. Ve bu ve verdiği tork da çok mükemmel ya. Neyse devam edelim. Şimdi buradan geçişi iyi yapılmış. Çok böyle kaba değil. Buradan geçiş kibar yapılmış. Yükseltme. Onu gördüm. Buradan görüyorum.
Göstergeler zaten dik konumlandırılmış ve gö ve elektronik gösterge var. Büyük bir ekran verilmiş. Solda analog olarak e, yakıt göstergesi, hararet göstergesi. Sağda da devir saati var burada. Yine analog olarak. E, göstergenin tuş, bu tuşlarla fonksiyonlarını bakabiliyorsunuz. İleri geri ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyonumuz burada. Yükseklik açıklık ayarı var direksiyonun. Direksiyon yumuşak yapıda. Şöyle yumuşak. Altta böyle girintiler var. Tasarım olarak da güzel. Şurada gri kaplama yapılmış. Direksiyon güzel. Hem elden kaymıyor arkadaşlar. Şöyle çekiyorum, kaymıyor elimden yani. Şurada power shuttle var. Debriyajsız shuttle olduğu için çok yumuşak. Elektronik şekilde bir shuttle var. Yani burada sinyal var. Sinyal shuttle'dan daha sert. Şu sinyal shuttle'dan daha sert gerçekten de. Şimdi vitesimize geçelim. Arkadaşlar vitesimiz dört tane ana, ana vites var burada. Arkada el debriyajımız var. Şurada. Debriyaja basmadan da basarak vitesi geçirebiliyorsunuz. Şöyle basarak üç, basarak dört diyebilirsiniz. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Debriyajı kullanmanıza gerek yok. Onu söyleyeyim. Şimdi dört tane takviye kolumuz. Takviye vitesimiz var. dört tane. Şu en sürüngen insan resmi var. Şu şu e, sürüngen, şu takviye, şöyle de seri. dört kademeli, yani süper sürüngen de var. Ne yapıyor? dört ana vites. Vites geçişleri yumuşak ama. Vites geçişleri yüksek, yumuşak, biraz kol ileride kalıyor. Şöyle. Mesela bir aldık ya. Gaz pedalına hafiften şuradan bacağınız hafiften dokunabiliyor ama çok değil yani. Hafiften dokunabiliyor. Gaz pedalı çok yumuşak. Onu söyleyeyim. Şöyle yumuşacık gaz pedalı var. Bunun e, takviye vitesinin yeri de güzel. Şöyle. Şimdi dört tane vitesimiz var. dört de takviyemiz var. on altı vites. Şurada arkadaşlar buçuk var. Şurada. Buçuk tam. Buçuk tam şeklinde düğmeyle beraber de otuz iki vites elde ediyorsunuz. Ve şurada da debriyajdan bağımsız shuttle'la beraber de otuz iki ileri otuz iki geri vites seçeneğini burada elde ediyorsunuz. Ama debriyaj yok gibi yani. O kadar yumuşak ki. Bu bir yay basıyor herhalde. Bir yay anca bir yay.
Power shuttle.
Power shuttle bir yay ittiriyor herhalde bu hemen. O kadar yumuşak ki inanılmaz yani.
Ayrıca opsiyonel olarak öne pito takabiliriz.
Öne ha, öne P T O yani şey kolda aynı arkadaki iptoların öne de takabiliyorsunuz, anladım.
Pito. Aynı arka yüzme kolları gibi takılabilir. Ama o ayrıca
Hı hı. Tabii canım, isteğe bağlı.
isteğe bağlı.
El gazını buraya almışlar. Yeri konumu güzel. El gazının yeri konumu güzel. Sertliği normal. Dörtlü flaşör. Aydınlatmalar burada. Bunlar aydınlatmalar arkadaşlar. Şimdi sağa doğru geçelim yavaş yavaş. Şimdi arkada pozisyon kolu var. Şöyle. Biraz sert pozisyon kolu var. Yine burada da e, hassasiyet kolumuz var. Bunları ayarladığınızda yeri konumu güzel. Şöyle elimi atıyorum. Mesela buradan hassasiyeti ayarlayabilirim ben. Ve liftomatiğin de burada mekanik olarak da liftomatik yapılmış. Çektiğinizde yeri konumu güzel. Mesela elinizi şöyle aşağı atıp şunu basabiliyorsunuz. Şöyle çekebiliyorsunuz. Yeri güzel. İsterseniz şu dirsekli elinizin tabanıyla da ittirebilirsiniz. Ve şurada da yine bir tutamaç var. Arkada altı tane çıkış var. sekiz tane çıkış vardı. Onların kumandaları, kolları bunlar arkadaşlar.
Kahverengi arkaya bağlı.
Şunların.
Kahverengi aşağıya bağlı. Arkaya bağlı.
Şimdi sağ kol var.
Sağ kol. Kahverengi olan arkaya bağlı.
Hı hı. O bir de altta şurada bir düğme, fonksiyon düğmesi var. Ona basıyorsunuz. Bu sefer de orta kola yön veriyor.
Evet.
Mesela bunlar normal kollarımız, çıkışlarımız. Şu sağ kahverengi kola geldiğimizde e, aynı anda hem orta kolu kontrol ediyor. Şuraya yanında düğme var. Düğmeden sonra yan kol pozisyonuna geçiyor. Yan kolu kontrol ediyor arkadaşlar. Düğmeye basarak yaptığınızda yan koldaki hidroliği indirip kaldırıyor. Böyle diyebiliriz. Şimdi sağ tarafta şöyle bir düğmeler basılmasın diye şöyle plastik bir korumayla beraber üç tane düğme var burada. Birisi dört çarpı dörde geçiş düğmesi, birisi diferansiyel kilidi. Yani patinaj sırasında dördünü beraber kilitliyor. Ee, şu da arka hidrolik, e, arka P T O yani kuyruk milini çeviriyor arkadaşlar. Şurada mandala var. Mandala basarak alabiliyorsunuz. Kuyruk milini devreye sokuyor. Şurada da devrini hafızaya alıcı bir tuşumuz var. Devir saatini hafızaya alıyor. Devir hafızaya alıyor. Bir, bir adet. Bu da kuyruk milinin çalışırken traktöre indiğinizde stop ediyor ya normalde. Buna bastığınızda stop etmeden inebiliyorsunuz. O işe yarıyor. Buradan geri görüşü bayağı bir yeterli ya bence.
Plaka inebiliyor bak.
Ha, plaka mı? Evet. Oo, plaka inince daha da rahat oldu. Şöyle geri görüşü sorun değil. Bence geri görüşü çok güzel yapmışlar. Şu depoyu biraz daha uzatsalarmış kötü olacakmış. Çok güzel yapmışlar. Hem yetmiş hem seksen iki litre depo.
Aydınlatmayı arkaya alabiliyorsun.
Yok, onun üzerine görünmüyor bile. Arka aydınlatmayı diyor. Başka yer alabilirsiniz diyor da zaten çok küçük görünmüyor bile. Onun için onda hiçbir engeli yok. Geri görüş çok güzel arkadaşlar. Yani boyutuna göre geri görüş çok güzel. Sadece önde biraz böyle bir şişkinlik. İster istemez Euro beş olduğundan dolayı bir şişkinlik görebiliyoruz. AdBlue da var tabii ki. Arkadaşlar şimdi bunun fiyatını söylemek istiyorum size. Bu traktörün şu anda istenen fiyatı iki milyon iki yüz elli bin lira. Bu traktöre fiyat isteniyor. Landini.
Siz nasıl buldunuz? iki milyar iki yüz elli bin lirayı siz nasıl buldunuz? Güç olan alsın arkadaşlar. Onu söyleyeyim sadece. Traktör güzel. Şöyle. Dost A G motorlu. Evet, videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.